Arkadaşlar Garaj Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün yeni bir video karşınızdayız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Sosyal mesafe gördüğünüz gibi.
Evet, maskemiz var.
Şimdi maskeyi takacağız zaten. Bugün tanıtacağımız araba e, neydi? Kia Picanto.
Picanto.
Picanto. Şöyle bir gösterelim. Birazdan ön kameraya geçeceğiz. Şöyle. Evet Murat Bey. Plakayı göstermiyoruz. Arabayı sıfır aldık. iki bin yirmi model.
Evet.
Bir motor. Live modeli galiba. Picanto Live.
Dıştan bir çek istersen.
Şimdi arabamızın rengi neydi? Toz pembesi, şey, mavisi miydi?
Pudra mavisi.
Pudra mavisiymiş. Arabamız küçük. Otomatik vites, benzinli. El, bir motor.
Bir motor.
Kaput açacağım mı?
Yok, önce dışından bir tanım. Bir motor. altmış kaçtı? altmış sekiz miydi? altmış beş mi?
altmış yedi beygir.
altmış yedi beygir.
Lastikler Kumho.
yüz yetmiş beş altmış beş on dört.
Teneke jant. Üzerinde kapağı var Kia'nın kendi. Bir üst versiyonu var bunun. Bu çelik jant olarak geçiyor.
Bu boş versiyonu değil mi?
İki versiyonu varmış zaten. Bu çelik jant olanın üst versiyonu. Bir de şey varmış. Park sensörü varmış. Bunda geleceğe görüş kamerası var. Jantlar şey. Teneke jant. Fiyatı iki bin yirmi birin. Şu tarafa geçelim. Ee, için, ya da içeride konuşalım Murat Bey. Siz içeri binin.
Yok, şimdi tanıtayım.
Tam dışarı tanıtırız ya. İç konsol. iki bin yirmi birin Ocak ayındayız şu anda. iki bin yirmi model. iki bin yirmi bir trafiğe çıkıştı. Şu görmüş olduğunuz gibi logo arabaya biner binmez çalışıyor.
Bakın on beş kilometrede daha.
Kapı açık diye gösteriyor. Göstergesi güzel, dijital bir göstergesi var. Hız kaçmış? Hız iki yüz yirmi diyor da çok iki yüz yirmi yapacağını zannetmiyorum. Arabayı ben yaklaşık bir beş kilometre kadar kullanmış mıyımdır?
on beş kilometrede şu anda.
Ya bizden önce de kullanmışlardı.
Kullanmışsındır.
Arabanın kalkışı yavaş. Freni agresif değil. Bastığınız zaman ha deyince durmuyor. Yavaş yavaş duruyor. Köklediğiniz zaman anca bir şey yapabiliyorsunuz. Manuel klima var.
Yol bilgisayarı var.
Yol bilgisayarı var. Bir de ekranlı teybi var. Ekranlı teybinde Bluetooth özelliği mevcut.
Telefon var, kılavuz var.
Ayarlar kısmında ne var? Akıllı kod.
Yani telefonu yansıtabiliyorsun.
Yani filmleri falan izlemek için şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Yani şey, navigasyon olarak da kullanabilirsin. Tabii kendi telefonun üzerinde.
Kendi navigasyonu var mı? Yok.
Yok. Kendi telefonu yansıtarak kullanacaksın.
Yansıtma bir model. Radyosu var. Radyoda şey yapmayalım yalnız. Telif yemeyelim.
Radyo kapalı zaten.
Ekran büyük.
Burada da zaten kendi tuşları var.
Şuradan U S B girişi var.
Radyo.
on iki volt çakmaklık var. U S B taktığınız zaman şarkılarınızı, markalarınızı dinleyebiliyorsunuz. Güzel. Otomatik vites ama tam otomatik değildir herhalde.
Yok. Otomatik vites. Tamam.
Şey R var geri. N boş, D D driver kalkış. Arabayı çalıştırırken N'yi alıp o öyle çalıştırıyorsunuz. N boş, araba kayıyor. O yüzden frene basmanız gerekir.
Çakmak girişi burada.
Çakmaklık şu U S B'nin yanı.
Klima.
Manuel kliması var. Koltuklar kumaş kaplama.
Evet. Sportif olarak.
Kumaş koltuk.
Tamam.
Sportif olarak geçiyormuş. Murat Bey öyle söyledi.
Torpido.
Torpidosu normal standart.
Çeki demirim var ön torpidoda. Onu oraya koymuşlar.
Arabanın ee,
Niye koydularsa?
şöyle dışarı bir çıkalım tekrar. Arabanın benzin kapağı şu aşağıdan şoförün yanından açılıyor.
Buradan açılıyor.
Koltuk için ileri geri.
E S P ayarı var. Araçta E S P var.
O nedir?
Yolda kayma özelliği.
Kaymama.
Kaymama özelliği. Bu da lastik basıncını gösteriyor.
Ekrandan görebiliyorsunuz onu.
Evet, buradan ayarlanıyor. Far ayarı.
Şurada
Ondan sonra direksiyonda telefonla konuşmak için bunlar.
direksiyonda kumanda var.
Zaten telefonu aç kapa, sesi yükselt.
Şu nedir?
Radyo ve bilgi ekranı.
Ha, radyo ileri geri.
Şöyle yapalım.
Yanda sinyallerin bulunduğu kol var. Şurada buğulanma kolu. <clears throat> Bunları kitapçığa bakıp da görmek lazım. İlk defa.
Bakın bu yol bilgisayarının şeyi.
<clears throat>
Basıyorsunuz. Kapıları gösteriyor. Buradan da aşağı yukarı şey yapabiliyorsunuz.
Arabanın yakıt kilo şeyi tüketimi
Bakım aralığı yazıyor. Konu seç diyor. Ek özellikler falan filan.
yüz, yüz liralık benzin aldık. iki yüz yirmi yedi kilometre diyor. Ortalama yakıt tüketimi beş nokta iki görünüyor trafikte.
yedi yedi. yedi nokta yedi diyor.
Yani şimdi çok trafiğe girdiğim zaman yedi nokta yediye çıkmıştır. Hareket halindeyken otuza giderken
Burada dijital olarak kilometrenizi de görebilirsiniz. Yani hem burada manuel görürsün, hem de burada dijital olarak görürsün. altı nokta bir kilometre, yüz kilometrede nereye gitti? Evet, yüz kilometrede dokuz litre yaktığını gösteriyor.
yani şu anda çok yakıyor. O kadar da az yakmıyor.
Tabii zaten sıfır araç. Daha bu motor açılacak.
Daha açılması gerekiyor. Şurada kornası var. Tam ortaya airbag'i var.
Dit diyor diyor.
Şurada gizli aynalı şeyi var. Üzerinde jiletin hala duruyor.
Lambası yok.
Motoru nereden açacaksınız?
Bu telefonun şeyi, konuşma mikrofonu.
Hoparlörü.
Hoparlörü. Buradaki de var.
Ön motoru da açar mısınız? Şu arkaya da bakalım. Arka koltuk geniş değil. Yani öne doğru yatırdığınız zaman koltuğu arkada hareket etmeye yer kalmıyor. Küçük. Değil mi?
Bir oturayım. Önde ben oturdum gel. Evet şöyle. Ama genelde rahat.
Ama şey, şurayı boşalttıkları için dizin geleceği kısmı o konuda
Aha. Burada mesela cep yok. Burada mesela cep var.
ilginç.
Adam buraya cep koymuş.
Ön tarafta boyunuz uzunsa koltuğu arkaya doğru itmeyi seviyorsanız arkadakiler, gerçi ben sığamam da.
Koltuklar yatıyor.
Arka bagajı açalım abi.
Emniyet. Bunları plastik yapmışlar.
Çocuk kilidi.
Metal olsaymış daha iyiymiş. Camlar otomatik zaten.
Bagajı açalım.
Bakalım bakalım. Kocaman bagaj.
Kia'nın ilk yardım seti herhalde.
Trafik seti.
Stepne.
Stepnesi.
Lastikler küçük değil mi bunun? Stepne lastiği.
Kendi bakayım. Evet küçük.
Yani bunu anca işte <clears throat> lastiğiniz patlarsa bir an önce lastikçiye gitmek için
seksen otuz kilometre, seksen kilometre öyle bir sürate çıkabiliyorsun bunda. Öyle olacak. Yanlışım varsa düzeltirsiniz.
ön kaputu da açalım abi.
Kapıyı açtım.
Kaldırır mısınız? Şurada dil var. Dille beraber kalkıyor. Görmüş olduğunuz mandal. Motor bir motor olduğu için <laughs> motor aksamı çok küçük.
Evet, şuraya takıyorsunuz.
Açtıktan sonra yuvası orada, sarı görmüş olduğunuz yer.
Ufacık bir motor var.
Yani motosikletten hallice diyelim size. Bir aküsü var.
Aküsü de ufak. Kaçmış?
Araba komple ufak.
kırk amper.
Tam bir bayan arabası diyebiliriz. Buraya daha yüksek bir akü takılabilir mi sizce? Takılmaz.
Takılır, takılır.
Takılır.
Takılır, yeri var.
Yer varmış. Ayarlarsınız. Şurada e, fren yağımız.
Şu fren hidro, fren hidroliği.
Burada motor yağı.
Motor ya.
Şurada cam suyumuz. Şurada da antifrizimiz mevcut. Sigorta kutumuz nerede? Sigorta kutumuz bunun altındadır büyük ihtimal.
Evet.
Burada hararet yaparsa şeklinde.
Motor suyu.
Şöyle arabanın ilk kalkışı dediğim gibi böyle gaza bastığınız zaman e, agresif kalkmıyor.
Radyatörün suyu yani.
Yavaş yavaş vites geçişlerini hissediyorsunuz otomatik vites olduğu için. Ne yapıyor? Bir durup ondan sonra hızlanmaya başlıyor. Ee, başka anlatacağımız olay nedir? Tam bir bayan arabası. Küçük, portatif, otomatik.
Koltukları yatıyor.
Koltuk yatıyor. Şöyle rampayı çıkarken de bir motor olması biraz etkiler mi? Ee, çok dik bir rampaya çıkmamıştık ama elli kilometreyle falan e, performansı kaybetmeden çıkış yapmıştı.
Başka da anlatacağımız bir şeyler var mıdır?
Sis farları var, gündüz farları var.
Yani gündüz farı.
Gündüz farı yanıyor.
Yanlarda sinyallerimiz var. Şimdi Murat Bey bize farları açacak. Araba sessiz çalışıyor. Motor sesini duyamıyorsunuz. Ya o konuda güzel.
Hiç ses yok.
Araba genel manada şöyle bir çekelim. Küçük, portatif. Park sorunu olmaz bunda. Kamerayı çalıştırır mısınız? Geri, geri dönüş kamerasını. Taktığınız zaman şurada ekranda arkayı görebiliyorsunuz. E, kamera çözünürlüğü ekrandan kaynaklanıyor. Biraz düşük ama iş görür. Şu manevra için sarı ve kırmızı herhalde.
Evet, bunun içerisine alman gerekiyor. Düzgün.
Hani arabayı park ederken zorluk yaşamayın şeklinde. Dörtlülerimiz mevcut. Direksiyonumuz deri direksiyon. <laughs> Kaplama.
Sportif bir direksiyon var. O güzel.
Ya konsol monsol on numara. Oturduğun zaman koltuklar da rahat. Şurada camlar.
Sağ sol aynaları ayarlamak için. Kapıları kilitleyip açmak için. Arka camları, arka camları kilitliyorsun. Bunlar da şey, dört cam otomatik.
Araba kağıt da lazımdı aslında, paspas. Araba sıfır. Biz tozlandırdık, pislendirdik. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa Murat Bey size yardımcı olur. Baş, başka videolarda görüşmek üzere.
Bildiğim kadarıyla söyle.
Teknik özelliklerini çok teferruata girmeyeceğim zaten. İnternetten araştırıp bulabiliyorsunuz. Ona göre şey yaparsınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Tam şurada bir beğen butonumuz var. Tam gördüğünüz yer. Görüşmek üzere.